Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Tonu gücesi bir kontrol edeceğiz. Ücretsiz kutumuz var. Allah aşkına. Video adına karakter. Video adına karakter. Daha okuyacağım arkadaşlar bir saniye. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la tu'khudhuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa bi'iznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'e kürsüyyühü's semavati vel ard. Ve la ye'uduhu hıfzuma ve la huvel aliyyül azim. Amin. Ayetel Kürsi okudum. Hadi. Karakter. Gel gel. Oo, telefon. Oh, telefon düştü be. Sonra gecesiyim. Vay, çok iyiymiş. Bakalım deneyelim be. Nasıl olacak diye. Bu ne? Yumurta. Yumurta atıyor. Bakalım ultisi nasılmış. Aa, ultisi. Oo, çok iyi. Çok hızlı atıyor ultisi. Bir daha atalım. Ultisi çok hızlı atıyor yalnız arkadaşlar. Arkadaşlar yani olmalısınız. Bakalım neler varmış. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama. Arkadaşlar özel kaplama sanırım parlatma gibi bir şey. Evet arkadaşlar. Biz de dükkanda hiçbir şey alamıyoruz. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Karakterlerimize bir bakalım. Arkadaşlar dün Turbo Max almıştık. O savaş topu tam tamına hiçbir şeylik. Çift yapalım. Ve sonra da ve sonra da ve sonra da Colt yapalım. Colt, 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 Colt. Böyle Rico'yu aksesuarını açtık. Kilidin açılma şekli çok güzel ya. Arkadaşlar burada eski Rico da var.
Ama eski Rico daha iyi. Yani savaşa gitmiş gibi. Şurada şey var. Yere var. Kurşun yerisi. Gözünde ya çok iyi ya. Ben bu şeyi çok seviyorum. Bu Rico ile girelim mi? Ben Colt'a gireceğim demiştim ama. Boş verin, Rico ile girelim. Ah, Brawl Stars en sevdiğim oyunsun. Yeah. Kelime gözlerime de geldi. Ve gittiğimiz açıklıkta hiç kimsenin olmamasını çok seviyorum. Allah Allah! Çıktı ölmez aslan. Bakın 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 ne yapacağım, ne yapacağım. Brock'tu. Spot. Vay, bir şey söyleyeceğim. Ben gelirken öldürdüm. Like'ını alırım. Like'ını alırım. Like'ını alırım. Arkadaşlar Daryl'ı ultisini atarken öldürdüm. Like isterim. Göremedi gözlerimiz. Göremedi gözleri, bak gözleri. Bu adamı nasıl kandırabiliriz? Sen beni öldüreceğini mi sanıyorsun? Sen kimsin? Sen kimsin de bana ne? Ne cüret yapıyor? Ne cüret yapıyor? Allah Allah. Buna birisi dersini öğretmeli. Konuşmamak. Evet arkadaşlar, birinci olduk. 9 kupa aldık. Diğer maçımız. Birkaç kupa kasacağım yani. Yani 36 kupa kasarım. Tekrar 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 tekrar. Sizinle birlikte 36 kupa kasacağız. Bu adamla biz iyi oynuyoruz ya. Adam da sanırım kupa kasmak istiyor. İyi oyuncuyu buldu tabii ki. Ya ben ne diyorum? Şu derinliklere gidelim ya. Arkadaşım arkadaşım. Mike'ıma zarar vermeyin yoksa hepinizi şuttur. Oo! Hayatını kaybetmek isteyen birisi var. Hayır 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 hayır. Öleceğim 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 öleceğim.
Oy! Tamam 9'dan 4 çıktım. 5 kupa kaldı. Ben tekrar oynayayım. 20 kupa kasarız. Ya 30 ya 20. Ya Türk birisi gelse. Türkler iyi oynuyor. Brawl Stars oyuncuların hep yaptıkları şey. Ne dedi ya az önce? Telefon çıldırdı. Telefon çıldırdı. Vay, sanırım birinci olduk. Oo, Şelicim, Şelicim, Şelicim. Çok iyi oynuyorsun. Bunu söylememe gerek var mı? Nasıl konuşuyorum ben? Yollara çareler sana yeter. Şu birden nefret ediyorum. Hayatımı bana. Yollara neler açarım. Selamun aleyküm. Dedik başımıza geldiği bir işler gençler. Ortalık karışır hepsini değil. Mesela Mort söyle şimdi. Biz ne yapacağız Emre? Neyse 17'lik şeyimiz var yani. Yani bu maç bizde. Maç olacağız. Bir de şöyle bir 5 ve 9'u toplarsak 14 kupa kazandık. 20 kupa istedim. Tamam, yeter bu kadar. Kutumuzu açalım, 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 açalım. Videoda bir karakter çıkartamadık yahu. Ne oluyor, ne oluyor? Kavga etmeyin ya, siz kafayı mı yediniz? Niye boşu boşuna kavga ediyorsunuz ya? Bilmiyorum. Bakalım kavgaya bakalım. Ne oluyor ya?
Beni niye öyle yaptınız? Ben buradan çıkarım. Ben buradan çıkarım. Beni öyle yapmışlar. Ne farklı ne? Biz yazalım ya. Nuz niye ya? Arkadaşımız neye küsmüş? Vay vay vay. 10.700 kupa oldu. 299 kupa sonra mega kutu açıyoruz. Bakın bakın. Emeğime bakın. Şuna bakın. 1006. Acaba buna hangi aksesuar var? Uf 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 uf. Bilgisayar bu Tafka Kempton'ı başladığında şey, onun söyleyişini yapacağım. Neyse. Neden üç boyutlu beş yollu bir ameliyatlık. Evet arkadaşlar.